I love you so. I'm gonna pack my things and leave you behind. This feeling's old and I know that I made up my mind. I hope you feel what I felt when you shattered my soul. 'Cause you were cool and I'm a
Bulut. Gel olma. Hadi gidiyor. Oğluşum gel. Bulut. O gayret yakalayacak. <laughs> Bulut mahvetti beni. Çok hırslandı, çok hırslandı. Çok sinirlendi şu anda. Kum etti her tarafıma. Bana geliyor daha.
Still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of.
Ay poz da veriyormuş fıstığım. Karnı çok mu acıkmış?
Every moment with you feels like a gift from above.
Gel biz oynayalım.
Forever and always, you're the one I adore.
Bulut. Getir adamı.
In your love, I find my forever.
<laughs> Aldı vermiyor sana.
Find my forevermore.
Bulut getir oğlum, gel oğlum, gel oğlum, kaç. Gel oğlum, gel.
Through every storm, you're my guiding light. In your eyes, I see the stars align. With you I'm whole, with you I'm complete.
Bulut.
In your love, my heart finds its peace.
Bulut gel.
Love, sweet love, it's you I'm dreaming of.
Gel. Hadi. At bana.
Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forevermore. In your arms, I feel alive. With you, I soar and thrive. A love story written in the skies. In your love, my spirit flies. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, a love story in every storm.
Gel, kameraya.
You're my guiding light. In your eyes, I see the stars align.
Gel. Gel kameraya getir.
With you, I'm whole.
Hadi.
With you, I'm complete. In your love, my heart finds its peace. Love, everyone, sweet love, it's you I dreaming of.
Sen kırmaya devam et.
Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, my finds its peace. Every wall, it's you I dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, my heart finds its peace. Love you, I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift.
Bir kaşık daha atayım mı?
Yok, yeter bence. <laughs> Çok acı olur, misafirlerimiz şey yapar.
Sadece şu kaldırımın şeye dikkat edin, düşmeyin. Boşluğuna.
Fatih, sigaram nerede benim de?
Ne?
Sigaram nerede benim?
Çantada. Bir de altlığı aldım.
Versene onu.
Bunları unutmuşum. Hadi kıralım yumurtayı. Senin telefon da donmuş. Benimki de 95 gözüküyor.
Evet. Misafirlerimiz oturdu mu?
Misafirler oturdu, yumurtayı bekliyorlar.
Evet arkadaşlar. Takipçilerimiz bizi yalnız bırakmıyor. Kahvaltıya geldiler. Yumurtamız da pişti.
Arkadaşlar, gelen takipçilerimiz yüzünü göstermek istemediği için kaydı burada durduruyoruz. Bize afiyet olsun.
Oo, tutuştu ne güzel. Süper.
Çoraplar.
Bulut. Oğluşum. Ne yapıyorsun? Acıktın mı ama mı bekliyorsun sen?
Aşkım. Aşkım, aşkım. Aşkım, aşkım.
Ayakta olsun, ne yaparlar. Volkan bu mevcut mu?
Yok be abi.
Yok mu Volkan? Hava daha serin, daha iyi. Bizim kediye küfrediyoruz. Geri kaçmayınca hiçbir şey yapamıyor. Tamam oğlum, tamam oğlum.
Şimdi karnımız doyunca biraz da keman çalarız.
Oo.
Keman geldi.
Oo, keman geldi mi hocam?
Geldi getirdi.
Oo, süpersin. Evet.
Sucuk yeter mi? Biraz daha pişireyim mi?
Sen pişir bir tane, pişir yine. Ne oldu? Acıktın mı sen? Ha. Acıktın mı? Acıktım. Getireyim mi mamanı? Yiyecek mi? Acıktı. Yemek istiyor bak.
Sonra yesin. Sonra boş.
Ha? Getireyim mi mama?
Sonra yesin.
Yok, tabakta hazır. Tabak hazır. Aldık onu özel. <laughs> Aşkım benim acıkmış. Mama istiyor. Dur. Getiriyorum. Sen yat buraya.
Onun maması var. Ne koy, ne şey kemikler falan mı?
Hemen. Ha, tavuk
Tavuk ya.
Ha, o.
bildiğin butu ayırdım. Onu yediriyorum.
Daha ne olsun adam tel ya.
Gel Bulut.
He ya.
Ben onu şey yaparım ama onu şey.
Oy oy oy, acıktın mı oğluşum benim?
Belki sineklik yapan kişiye sorsan sana taktik verir, bir şey yapar.
Yarın bir gideyim bak. Gittim de şimdi kapalıydı. Oraya da uğradım bugün de.
He.
Hadi gel. Ah. Oy, bir de elimde yiyecek. İlla elimden vereceğim.
Koy abi koy yesin ya. Koy kendine hiç uğraşmasın şu şey. Şeye şu taşa maşa bir yere koy ya orada yesin.
İlk elimden alıyor, ondan sonra yiyor. Ye.
Hayvan neyse alıştırdı onu öyle beslemeye.
Ha, gel. Gel.
Elden elden iyice kibar oldu.
Gel. Ye oğluşum. Hadi afiyet olsun. Ay benim oğluşum mama yiyor. Bulut. Acıktı mı oğlum?
I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.